Okuldan bir şey çıktı mı?
Vallahi pek bir şey yok başkomiserim. Eşkaller birbirini tutmuyor. Bir tek çocuğun biri amatör kamerayla bir görüntü çekmiş. Bizim Metin'le Tekin'in arkadaşları. Aylin görüntüleri bilgisayara aktarıyor.
Vay be! Çoban Brothers iş başında be. Yakışır.
Eyvah eyvah. Olamaz.
Ne oldu, ne var? Bu ne ya?
Hadi ya, bitmedi mi daha?
Kızım getir de bakalım şu görüntülere ya, merak ettim.
Getireyim getirmesine de.
Abi, Hüsnü abi, sen çok merak etme sen. Biz kapatalım bunu.
Ya ne oluyor?
O ne demek o?
Allah göstersenize.
Göstersenize ya.
Amirim.
Oturun, oturun, oturun.
Of. Çok kötü zamanlama ya.
Şu amatör kamera kayıtları ne alemde çocuklar?
İzleyeceğiz kısmetse Rıza Baba.
İyi.
Hadi sene kızım hadi.
Hadi Aylin.
Abi siz bilirsiniz, buyurun.
Tamam. Benden günah gitti. Buyurun.
Bizi de öldürdüler. Ekmeğimizin peşindeyiz. Biz de burayı açtık. Ne yapalım?
Bu kaset gerçek mi?
Hem de nasıl gerçek Rıza Baba.
Özgür Ozan Beyefendi'ye benziyorum. Yani yıllardır benzetiliyorum. Mesela ilk Light Selami, sonra arka sokaklardaki Hüsnü Çoban
Yok artık ya. <laughs>
Usta ben ölmek istiyorum ya. Yaşamak istemiyorum. Ne gerek var ki?
Dur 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 dur, bak en heyecanlı yeri geliyor şimdi.
karakterine yıllardır benzetiliyorum. Bazı Arka Sokaklar dizisini takip eden vatandaşlar geliyorlar. Özellikle o zannederek resim çektiriyorlar ama ben çektirdikten sonra Özgür Ozan olmadığımı beyan ediyorum. Geçen hafta Bursa'dan 7 kişilik bir öğrenci grubu geldi. Odunpazarı Meydan'da Hicri Sezen Parkı'nda çığırışa çığırışa "Aa Hüsnü Çoban" diye resim çektirmek istediler. Orada çektirdik. Bir de akşam yere eğlenmeye gittiğimizde loş ışıklı. Orada daha çok benziyor. Güneş gözlüklü daha çok benzediğim söyleniyor. Güneş gözlüksüz de cepheden değil de yandan böyle profil alındığında aynı oluyoruz yani. Birkaç kişi sizi yan yana getireceğim dedi ama bekliyorum. Severek izlediğimiz bir sanatçı.
Ne oldu? Gülüyordun.
Evet.
Gülmeyin ya! Gülmesenize be!